Değerli dostlarımız, Munzur Vadisi'nden hepinize selamlar, saygılar. Refik Korkmaz Eğitimleri'nin kitabı çıktı değerli dostlarımız. Bilinçaltı, Semboller ve Devler. 2017'den beri Kore, Peru, bu arada ne kadar ülke varsa pek çok ülkede 1200 eğitim verdim. 1200 eğitimdeki tüm bilgilerimi kitaba topladım. O kadar basit, anlaşılır bir dille yazdım ki 4 yaşında bir çocuk, 104 yaşında bir büyüğümüz kolaylıkla okusun, anlasın diye. Kitabımızda bilinçaltının derinlikleri, sembollerin manaları, 3 boyutlu evrende yaşayan devler ve 4 boyutlu evrende yaşayan devleri anlatıyorum. Hem de fotoğrafları ile birlikte kitapta bulacaksınız. Kitabımızı alan herkese 3 modül eğitimi 3 gün boyunca Zoom üzerinden ben hediye ediyorum. Her çarşamba akşam 9'dan gece 1'e kadar. Her cumartesi ve pazar sabah 10'dan akşama kadar bu eğitimleri size ben anlatıyorum. Eğitimde ne anlatıyorum? Kitabımızda hangi bilgiler varsa onları açıklıyorum. Ve kitabımızdaki meditasyonları eğitim boyunca uyguluyoruz. Bu meditasyonlarda o kadar inanılmaz sonuçlar alıyoruz ki bazı arkadaşlarımız 20 dakikalık meditasyonda skolyozundan kurtuluyor. Bazı arkadaşlarımızın çocukları uyurken çocuklarının şifasına niyet ediyorlar. 20 dakikalık meditasyondan sonra gidip çocuklarını uyandırıyorlar. Skolyozundan çocuk uykudayken kurtulmuş. Bazı arkadaşlarımız bedenlerindeki kitlelerden kurtuluyorlar. 2 hafta önce Zoom eğitimine katılan arkadaşımızın bedeninde lenf düğümleri, yağ bezeleri ve başka türden kitleler. Kimi fındık kadardı, kimi ceviz kadar. 20 dakikalık meditasyonda 200'den fazla kitlenin hepsinden kurtuldu. Bu inanılmaz. İnanılmaz, akıl almaz. İşte bizim eğitimlerimiz inanılmaz, akıl almaz bilgiler ve sonuçlarla dolu. Kitabımızdaki bilgiler dünya bilim tarihinde bilgi inkılabı. Çünkü bugüne kadar hiç kimse bu bilgilerin zerresini bile bilmiyordu, zerresini bile anlatamadı.
Değerli dostlarım, ben hiç kimsenin bilmediği bu bilgileri nereden biliyorum? Bana dört boyutlu evrendeki devler bu bilgileri öğretti. Kitabımız kitapçılarda yok. Kitabımızı eğitmen arkadaşlarımızdan isteyin. Kitabı kargo ile adresinize bir günde ulaştıralım değerli dostlarım.